Arkadaşlar. Instagram'da şu nasıl oluyor? Bu kalem vesaire Mobizen falan nasıl oluyor demiştiniz. Instagram'da şöyle Play Store'a giriyoruz. Buradan ben zaten şey yapmıştım. Mobizen yazınca çıkıyor. Mobizen yazıyoruz. Mobizen şimdi şu ilk çıkan bu. Mobizen'e yükle diyoruz. Ben zaten yüklemiştim. Yükledikten sonra şöyle şurada gözüküyor. Bunun üstüne tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra direkt şu şey otomatikman geliyor ve bunun üstüne basarak kaydı başlatabiliyorsunuz. Kalem içinde kalem şöyle zaten kalem yazınca çıkıyor ilk başta. Zaten ben yeni yükledim bunu. Şöyle. Kalem olarak direkt bu çıkıyor. Draw on screen. Draw on screen şöyle. Bunun da üstüne tıklıyorsunuz. Yine yükle diyorsunuz. Yükle dedikten sonra şöyle kapatalım. Yükle dedikten sonra nerede o? Şöyle bir şey geliyor. Şuraya alayım. Şöyle bir şey geliyor. Bunun üstüne tıklıyoruz. Yine aynı otomatikman geç geç diyorsunuz. Oka basıyorsunuz. Sonra izin ver dedikten sonra bu otomatikman yine geliyor. Ve bunun üstüne tıklayarak buradan renk değiştirebiliyorsunuz. İşte boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Sonra silgi var. İşte geri alabiliyorsunuz. Hepsini silebiliyorsunuz. Kamerayı duraklatabiliyorsunuz yani oynamaması için. Sonra burada boyutları var işte. Öyle şuraya basıp da tamam deyince o yok oluyor. İşte beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Videolardan haberdar olmak için de abone ol butonunun yanındaki zil butonuna basarsanız sevinirim.